Cın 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 cın. Mıknatıs yeter artık bak mıknatıs. Mıknatıs yeter artık bak mıknatıs. Beni çok sinir ettin artık mıknatıs. Mıknatıs yeter artık bak mıknatıs. Mıknatıs de yapışsana artık şu arabanın logosuna mıknatıs. Mıknatıs çıldırdın bizi mıknatıs. Mıknatıs yeter artık bak mıknatıs. Mıknatıs yapışsana şu metalle artık mıknatıs. Diğeri yapışıyor ama sen yapışmıyorsun mıknatıs. Diğeri yapışıyor ama sen yapışmıyorsun mıknatıs. Mıknatıs yeter artık bak mıknatıs. Beni çok sinir ettin artık mıknatıs. Dın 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 dın. Mıknatıs yeter artık bak mıknatıs. Mıknatıs yapışsana şu demire artık mıknatıs. Mıknatıs arabanın logosuna artık yapışsana mıknatıs. Diğeri yapışıyor ama diğer sen yapışmıyorsun mıknatıs. Mıknatıs yeter artık bak mıknatıs. Arabanın logosuna niye yapışmıyorsun mıknatıs? Mıknatıs yeter artık bak mıknatıs. Tık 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 mıknatıs. Sen demire yapışıyorsun ama diğeri demire yapışmıyor mıknatıs. Mıknatıs ne yapacağız biz şimdi artık mıknatıs? Din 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 din. Mıknatıs yeter artık bak mıknatıs.
Mıknatıs yeter artık bak mıknatıs.
Beni çok sinir ettin artık mıknatıs.
Beni çok sinir ettin artık mıknatıs.
Mıknatıs arabanın logosuna artık yapışsana mıknatıs.
Mıknatıs yeter artık arabanın logosuna yapışsana mıknatıs.
Mıknatıs yeter artık bak mıknatıs.
Mıknatıs yeter artık bak mıknatıs.
Artık şu demire yapışsan artık mıknatıs.
Artık şu demire yapışsana artık bak mıknatıs.
Mıknatıs çıldırttın yoldun bizi artık mıknatıs.
Mıknatıs çıldırttın yoldun bizi artık bak mıknatıs.
Diğer mıknatıs arkadaş. Şimdi biz diğer mıknatısı nasıl yapıştıracağız?